Uzun bir zamandan sonra tek başıma kamerayı elime aldım. Şimdi sessiz sakin bir ara yakaladık. Defne uyuyor. Öğle uykusunda. Artık izin verdiği müddetçe ben size bir video çekimi yapacağım. Konumuz gene Defne. Defne Hanım ve onun eşyaları. Karavan hayatında fark ettik ki bebekle seyahat etmek düşündüğümüzden biraz daha zor. Zorluğu da çok eşya olmasından kaynaklanıyor. Zaten aslında bir sürü eşyamız var. Sandalye, masa, tente, yer halısı gibi. Bir de buna bebek eşyaları ekleniyor. Biz bu kadar fazla eşyası olacağını düşünmemiştik küçücük bir insanın. Ama <laughs> gördük ki yani bizden fazla eşyası var. Biz sadece bir kabin boy valizle geliyoruz ve onu arabada bırakıyoruz. Hepsi gerekiyor mu? Valla bence gerekiyor. Çünkü gün içinde hepsiyle vakit geçiriyor. Bir koltukta ya da bir oyuncakta vakit geçirme süresi az olduğu için devamlı dönüşümlü olarak kullanıyoruz. Şimdi size tek tek bunları anlatacağım. Biz neden bu ürünleri seçtik? Ondan da bahsedeceğim. Buradaki minderle başlarsak, bu aslında emzirme yastığı olarak aldığımız ve benim ilk aylarda kullandığım bir minder. Şimdi artık ben kullanmıyorum, Defne kullanıyor bunu. Defne'yi buna destekli oturma şeklinde oturtuyoruz. Bazen bunu önüne doğru yaslıyoruz, bazen sırtını buraya yaslıyoruz. Genelde içeride oyun oynadığımız zaman bu minderde oturarak vakit geçiriyor. Yatakta oturup bizi izliyor. Biz mutfakta iş yapıyorsak o da bize buradan bakıyor. Bu herhalde her bebeğin olmazsa olmaz bir ürünü. Aktivite merkezi diye geçiyor sanırım. Bizimkisi oldukça küçük boy. Kolay katlanıyor. Çok yer kaplamıyor. Bunda da genelde içerideyken yatağın üzerinde oynuyoruz Defne ile beraber. Buralarındaki yerlere istediğiniz şeyi asabiliyorsunuz. Böyle kancalarımız var. Bez de bağlayabilirsiniz. Farklı oyuncakları da takabilirsiniz. Bunda da yani gözetim altında güzel vakit geçiriyor. Artık dönmeye başladığı için Defne aslında biraz bundan kaçabiliyor ama gene severek kullanıyoruz. Bunun güzel bir artısı silinebilen, yıkanabilen bir yapısı var. Kirlense de, toz olsa da kolayca temizlenebiliyor.
İyi ki iyi ki almışız dediğimiz ana kucağı işte bu. Sadece karavanda değil, evde de çok rahat kullanıyoruz bunu. Ve aslında biz bunu her yere taşıyoruz. Markası Baby Björn. Oyuncaklı ya da oyuncaksız olarak seçebiliyorsunuz. Buradaki oyuncakları çıkıyor. Defne yaklaşık iki haftalıkken başladık biz bunu kullanmaya. Şöyle üç kademesi var. Yatık ya da daha dik pozisyonda ayarlayabiliyorsunuz. İlk başlarda en yatık pozisyonda kullanıyorduk bunu. Ama artık Defne iyice oturmak istiyor. Daha dik pozisyonda kullanıyoruz. Bu ana kucağının en büyük artısı katlandığı zaman çok az yer kaplıyor olması. Bunun için de karavan seyahatlerimizde çok pratik oluyor. Dümdüz oluyor. Şimdi katlayıp size onu bir göstereyim. Katladığınız zaman böyle incecik bir şey oluyor. Bebek bu ana kucağında kendi ağırlığıyla sallanabiliyor. O da güzel bir avantajı. Aynı zamanda bunun kumaşı çıkabiliyor, yıkanıyor. Hafif olması ve tek elle taşınması da en büyük avantajı bunun. Bir elde bebek, bir elde bu ana kucağı çok rahat hareket edebiliyoruz. Defne'ye daha çok yeni aldığımız koltuğu bu. Şimdi Defne beş ayı bitirdi. Destekli oturmaya başladı. Ee, aslında altı aydan sonra bu koltuğu daha etkin bir şekilde kullanacak ama çok kısa süreyle buna oturtmaya başladık. Çünkü artık oturmak istiyor ve buna oturduğu zaman mutlu oluyor. Biz yemek yerken özellikle bizim seviyemizde bu koltukta oturtuyoruz. Neden bu koltuğu seçtik? Bunun yerine bir mama sandalyesi de alabilirdik biz. Ama mama sandalyeleri yer kaplayacağından onu tercih etmedik. Ee, bu katlandığı zaman bir çanta gibi oluyor. Kolunuza asıp götürebiliyorsunuz. Ve bunu istediğiniz koltuğun üzerine rahatça monte edebiliyorsunuz. Hem alttan hem de böyle arkadan, yandan kemeri var. Şimdi bunun montajını bir göstereyim. Derken Defne uyandı ve çekime katılmak istedi. O zaman Defneciğim beraber devam edelim. Senin eşyaları tanıtıyorduk. Bu ana kucağını anlattım.
Defne buradan bizi izlemeyi seviyor. Eğer ki keyfi yerindeyse. Şimdi Defne sen burada beklerken ben de şu turuncu koltuğun kurulumunu bir göstereyim. İki yandan olan kemeriyle koltuğun altından bağlıyoruz. Buradaki kemerleri de aslında koltuğun yanından böyle geçiriyorsunuz. Koltuğu katlamak için bu kısmını önce çıkartıyoruz. Ondan sonra arka kısmını bastırıp çekip katlıyoruz. Sonra da bu tabak kısmı buralara giriyor. Ve sonuç olarak böyle küçük bir çanta gibi bir şey oluyor. Defne'nin en az yer kaplayan eşyası yüzme simidi. Defneciğim, altın kampta bununla yüzemedin ama diğer yerlerde gayet güzel yüzdün, keyfini çıkardın. Bunu da e, üç aydan dört yaşa kadar kullanabiliyorsunuz. Defne bence birazcık küçük geliyor hala bunun içine. Birazcık daha kilo aldığı zaman daha iyi bir şekilde yüzecek bunda. Birilerinin hala uykusu var. Ve sıra geldi kanguruya. Neredeyse her sabah kullandık bunu kampta. Havalar serinleyince sadece sabahları değil öğleden sonra akşamları bile kullanmaya başladık. Bizimkinin markası Solomon Baby. Şimdi bir akşam yürüyüşü yapacağız Defne ile.
Hı hı.
Ben takacağım. Ayarları var. İsteyen takabiliyor. Ama belinize, boyunuza göre ayar yapmanız gerekiyor. Şimdi kangurusu bu. Ve bir yastığı var. Bizimkisi her yöne adındaki model. Bunda bebeği sadece size bakarak değil, dışa dönük ya da sırtta da taşıyabiliyorsunuz. Önce buradan belini geçiriyoruz. Evet. Şimdi yastığı. Şimdi Defne sıra sende. Dur bakalım. Aç ayakları.
Tamam. Ve iki kişi daha rahat oluyor ama tek kişi de yapılabilir. Şöyle. Şimdi bu kol.
Şimdi benim yardımım gerekiyor ama.
Yani evet.
Arkadan birisinin şu iki tane şeyi takması lazım.
Hani biraz bu zorluyor.
Evet, ben de şunu taktım.
Evet. Rüzgarlık ve ay çok yaşa Defne. Rüzgarlığı ve şöyle minik yastığı da var. Hani sabahları çok serinse bunu kaldırıyoruz. Bunu koyabiliriz istersek. Hadi şimdi minik bir yürüyüşe.
Hadi bakalım.
Defne kampta sabah uykularını kangurda yapmaya iyice alıştı. Özellikle böyle altı buçuk yedi gibi uyandığında sabah da serin oluyor hava. Ee, onu kanguruya koyuyoruz ya ben ya Gökhan. Ve burada bir keyifli bir yürüyüş yapıyoruz. Güneşin doğuşuna denk geldiğimiz çok güzel anlar oldu. Vallahi hani çok yorgun oluyoruz çıkarken belki ama çünkü bu üst üste her gün oluyor. Ee, ama çıktığımız zaman yürüyüşe iyi ki diyoruz. Ee, bebek ağırlaştıkça onu kucakta taşımak zorlaşıyor. Kangurunun hem bel desteği hem omuz desteği olduğu için ağırlığı eşit bir şekilde size dağıtıyor ve çok daha konforlu bir yürüyüş sağlıyor. Onun için ben çok çok memnunum. Artık hani sadece uyutma amaçlı değil, bazen kamp içinde gezintilerde de kanguruyu takıp yürüyoruz beraber. Ve en önemli eşyamız bebek arabası. En çok bunu seçerken zorlandık. Hem hafif olsun, hem az yer kaplasın, hem bebek için konforlu olsun istedik. Yani bütün kriterleri karşılayan bir bebek arabası bulmak zor. Bizim için en ön plana çıkan kriter aslında az yer kaplaması oldu. UPPAbaby'nin Minu modelini tercih ettik. Açıkçası çok memnunum. Tek elle katlanıyor, açılıyor. Ee, çok hafif, çok az yer kaplıyor arabada. Da arabada yer yoksa iki koltuk arasına bile sığabiliyor bu. Gel Defneciğim, bir otur arabana. Gel bir gösterelim. Defne kamplara kadar bebek arabasını pek sevmiyordu. Ama özellikle altın kampta biraz daha alıştı bebek arabasına diyebiliriz.
Tamam, tamam.
Bunun içine bu minderi biz ekstra olarak aldık. Defne'ye biraz daha konfor sağlasın, büyüyene kadar ona birazcık destek yapsın diye.
Hadi biraz da arabaya dolaşalım.
Tekerlekleri küçük bizim arabanın. Yani çok kötü zeminlere uygun değil aslında. Birazcık sarsabiliyor.
Defne'nin ana kucağı, bebek arabası, işte oyun parkı gibi eşyalarından sonra karavanın içinde onun eşyalarını nasıl düzenlediğimizden de çok kısaca bahsetmek istiyorum. Ikea'nın kutularını kullanıyoruz bunun için. Mesela böyle bir kutu oluşturduk. Defne'nin bezlerini, kremini, emziğini, termometreyi koyduğumuz hemen el altında olması gereken bir eşya kutusu olarak bunu buraya koyuyoruz. Gün içinde geceleri pratik oluyor direkt buradan almak. Benzer şekilde bir tane oyuncak kutumuz var. Böyle birkaç kitabımız var. Birkaç karavan oyuncağı. Bunları da genelde şurada üst rafta tutuyoruz. Defne'nin kıyafetlerini ise burada dolaba yerleştirdik. En üst rafa müslinlerini, havlusunu koyduk böyle. Alt rafta ise gene onun kıyafetleri. Şunlar akordeon bölmeli kutu diye geçiyor. Bunları Trendyol'dan almıştım. Böyle tek tek eşyalarını katlayarak bir ya da iki parçayı bölmelere koyuyoruz. Çok pratik ve rahat oluyor buradan direkt çekip alması. Kısa kollar, uzun kollar diye ayırdık. Çorapları ve diğer minik müslinleri için de böyle diğer küçük kutuları kullanıyoruz. Valla karavan hayatı bize düzenli olmayı öğretti. Düzenli olmayınca etraf çok kolay dağılabiliyor. Dağıldığı zaman toparlamak vakit alıyor. Defne'nin de eşyaları çok olduğu için, gün içinde birden fazla kıyafet değiştirdiği için böyle her şeyin el altında olması gerekiyor. Bu kutular onun için çok pratik, ideal oldu. Gayet de düzenli bir şekilde duruyor tüm eşyalarımız. <laughs> Bu videonun kapanışında Defne ile beraber yapalım dedik. Defne şimdi biraz ayakkabılarına kilitlendi galiba ama Defne'nin eşyalarını sizle paylaştık. Vallahi işte birazcık fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım. beş aylık bir bebekle karavan seyahatleri nasıl oluyor? Ne gibi malzemeler lazım? En önemlisi aslında bu eşyaların sığacağı bir bagaj alanı lazım. Biz bunun için port bagaj yaptırdık. İyi ki de yaptırmışız. Sizin başka tavsiyeleriniz olursa beş aydan sonrası için özellikle yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Defneciğim.